Hayır hayır.
Kardeşlerimi satıyorsun. Ne yaptı onlar sana? Niye öldürdün onları? Niye tuttun? Kötü insan seni.
Aha. Efe bak şimdi izle.
Lan ne yapıyorsun?
Oh, ağız, ağzına osurdum.
Eşşoğlu eşek.
Ağzına osurdum.
Hey! Abicim merhaba merhaba, ben Efe Berke, bu da İlayda Style Eşşoğlu Beş Kulak Hamsi Maymun. Yakışıklı bir şey koymuşlar, bu sefer aşık olacak şimdi. Hayır abicim bana bak. İlayda. İlayda hayır.
Çık çık.
Hayır hayır. Şş, hayır.
Çık. Vay kaslı erkeğim benim. Abi benim Efe abi şimdi her gün altına yapıyor biliyor musun? <laughs> Hay.
Arkadaşlar burada İlayda hamsicilik yapıyor. Eşşoğlu beş kulak. İnsin de hamsici İlayda yapmış. Neyse şimdi gideceğim. Bütün hamsilerini sattırmamasına yardımcı olacağım arkadaşlar. Diyeceğim ki ben Sağlık Bakanlığı'ndan geliyorum. Bu hamsilerin içinde çok kötü şeyler var. Zehirli bunlar diyeceğim ve sattırmayacağım. Sırf ben dalga geçmek için hamsici İlayda açmış. Neyse arkadaşlar şimdi bakın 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 ne yapıyor görüyor musunuz? Şimdi görürsün sen.
Hamsileri koydum tavaya. Ta abi ne yapıyorsun burada?
Çekil bakayım şuradan. Arkadaşlar ben Sağlık Bakanlığı'ndan geliyorum. Hepiniz beni dinleyin. Bu hamsilerin içinde Bu hamsilerin içinde zehirli e, otlar var yani.
Dinliyorum lan.
Bu hamsilere zehirli yemler yedirilmiş. Siz bunları yediğiniz anda öleceksiniz. Çabuk dağılın buradan.
Ana kaç la Osman kaç la.
Ya abi neden öyle bir şey yaptın?
Arkadaşlar vallahi gitti.
Neden neden? Paralarım gitti. Zengin olacaktım.
Sus lan eşşoğlu beş kulak. Senin yüzünden gitti hamsici İlayda açmış beni. Kötü insanlara hamsi diye tanıtıyorsun ya. Niye benim kardeşlerimi satıyorsun?
Hayır hayır.
Ne yaptı onlar sana? Niye öldürdün onları? Niye tuttun? Kötü insan seni.
Aha. Kabul ettin hamsi olduğunu. Arkadaşlar Efe abi hamsi olduğunu kabul etti. Twerk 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 twerk.
Lan sus eşşoğlu beş kulak ya. Ya arkadaşlar gitti hamsiciler arkadaşlarım. Kardeşlerimi lan yeme yeme ya kardeşlerim yeme git. Hoş hoş.
Ya neden neden? Yiyeceğim ya. Hepsi yiyeceğim.
Ya hoş hoş yeme yeme.
Nam nam nam. O zaman o zaman o zaman seni yiyeceğim.
Aa beni yiyor, beni beni yiyor.
O zaman seni yiyeceğim.
Ay ay ay.
La hamsini ver. Hırsız.
Kaç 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 kaç.
Memur bebek. Hırsız var. Abiş. Abiş.
Ne var? Ne var?
Bak gel gel. Bak burada bir şey var. Gel gel.
Heh.
Bak buraya.
Baktım. Aa! Lan lan! Bırak! Bırak beni!
Hamsilerimi geri ver. Hamsilerimi geri ver.
Vermeyeceğim!
Geri ver. Bak. Bak seni bak.
Aa, aa, kaçın! Allah! Vallahi arkadaşlar bir anda yanlışlıkla gücüm şey yaptım. Koş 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 koş. Hemen evime koşacağım, hemen evime koşacağım. Açın susama. Lan! Bu da ne? İlayda?
Abiş bak. Aç bak. Abiş bak. Hop. Bak kaldım da. Oh Allah düştüm kaydım be.
Oğlum eşşoğlu beş kulak.
Hoppala.
Sen şu an ciddiyetin farkında değil misin?
Hoppala.
Kafalarımız buraya yapılmış. Lan benim kafam.
Nerede abi?
Bakın arkadaşlar, bu benim, bu da kafam. Bu ben, bu da kafam. Bu da abişimin kafası.
Iy, Efe abi şimdi. Efe abi bak şimdi izle.
Lan ne yapıyorsun?
Oh, ağız, ağzına osurdum.
Eşyalı beş kulak.
Ağzına osurdum.
Hey! Hey, hey, hey.
<laughs>
Ya arkadaşlar ben buraya ne olduğunu çok merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz bakalım? Hala kanala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı, like ve yorum atmayı unutmayın Efe Berke ailesi. Ne kadar kanala abone olup video like atarsanız o kadar yani arkadaşlar video atarım. Her gün video atıyorum arkadaşlar yani. on yedi sıfır sıfırda pusularınızı kurun. İlayda ben buraya girmek istiyorum abicim ama önce setlerimi giyeceğim. Neredesin? Ha buradasın.
Buradayım.
Abicim bak biz de o gün abimle kafamızın tünellerine girdik, yani tünel gibi bir şeylerde. Şimdi kafamızın içine gireceğiz. Vallahi çok heyecanlı. Arkadaşlar gidelim bakalım, sanırım burada olması lazım setlerimizin. Arkadaşlar şimdi şuraya alayım. Hah İlayda gel abicim, sana setlerini ben de vereceğim. Gel gel gel, eşyalı beş olan benim. Gel İlayda.
Ya ben doğru konuşuyorum.
Lütfen gel bakalım. Al bakalım.
Geldim.
Hop.
Neresi?
Hop hop. Attım. Lan üst katta.
Aşağı indim ben ya.
Ya gel hadi ya.
Heh.
Hadi abicim al bakalım şunları. Arkadaşlar İlayda da giysin şunları. Heh tamam. Ayakkabını da giy. Tamam İlayda şimdi geç bakalım buraya. Bak sana güzel bir hareket göstereceğim. Geç bakalım şuraya. Al bakalım.
Evet abi. Allah seni hamsi böyle yaktım şimdi seni yak.
<laughs> Hoppala. Hadi o zaman giriyoruz arkadaşlar. Şuraya da hamsilerimi koyayım da. Heh tamam. Şuraya da şunu koyalım.
Ya Efe atmış. Oha ne oraya gittin ya? Az önce buradaydın.
Ya hadi gel hadi hadi hadi.
Geldim.
Arkadaşlar. Lan sen ne kimsin? Tövbe bismillah. İlayda gel buraya çabuk abicim.
Beni tanımıyorsunuz Efe Berke ve İlayda Style.
Abicim merhaba merhaba, ben Efe Berke, bu da İlayda Style Eşyalı Beş Kulak Hamsi Maymun. Ee, şey diyeceğim, sen kimsin?
Ben buraya, ben buraya bir oyun için geldim Efe Berke.
Aa, ne oyun için abi?
Şimdi size sorular soracağım ve soruları bildiğiniz zaman level atlayacağınız ve benimle savaşacağınız.
Ha, yani arkadaşlar soruları cevaplayacağız, sonra bu abiyle savaşacağız, sonra level atlayacağız. Anladım, doğru mu anlamışım abi?
Doğru anladın şapşik.
Ya şapşik sensin. İlayda hazır mısın abicim? Arkadaşlar İlayda korkudan dondu. Kalk lan.
Allah abi burası çok saçma burası. Abi ben gidiyorum sana bu abiyle hayırlı savaşmalar.
Oğlum kapı git.
Bak bak gel buraya. Sıkıntı yok abi, ben o kapıdan kırarım. Bak sakın derdin olur bir şey olur beni bak aramıyorsun tamam mı? Hadi ben gidiyorum.
Oğlum gel buraya eşyalı beş kulak, nereye gidiyorsun hadi. Ya Allah bismillah. Daha saldır İlayda, saldır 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 saldır. Vur abicim vur. İlayda vursana. Abicim vursana.
Abi saldır. Abi sen yaparsın bunu yaşasın.
Abicim gelsene buraya. Eşyalı beş kulak. Allah sana al sana.
Yok öyle bir şey abi, yok öyle bir şey.
Al sana. Al sana. Lan oğlum İlayda ayıp ediyorsun bak abicim. Bak canım kardeşim gelir misin? Bak burada ölüyorum, canımla savaşıyorum. İlayda. Vur.
Ya gelin be gelin be.
Vur.
Al sana var ya bir adamı dövmedin ha.
Vur. Vur.
O kadar hamsi boylusun.
Vur. Öl lan. Öl lan. İlayda abicim bak ayıp ediyorsun. Harbiden yok. Seninle bir daha konuşmayacağım. Gerçekten kardeşimiz buraya kadar mı?
Tamam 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 tamam.
Abicim zıplaya zıplaya vur abicim. Daha fazla öl hızlı ölsün. Hah, sıkıştır köşeye, vur vur vur. Acıma. Acıma hadi. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar ölmeye çok az kaldı. Hadi İlayda.
Gelin buraya.
Size hamsi boylular. Gel buraya İlayda, şimdi seni öldüreceğim.
Oğlum İlayda bize hamsi bol diyor.
Gel buraya.
Sen kimsin lan bize hamsi bol diyorsun? Bana sadece İlayda hamsi bol diyebilir.
Lan buraya benim abime, benim abime benden başka kimse hamsi boylarsa onu şapalığa vururum en sıkı köküne. Gel lan buraya.
Al bakalım.
Ha, ha öldü.
Heh, tamam arkadaşlar. E bu bize soru sormadı, demek ki aşağıda mı sorular başlayacak?
Galiba öyle abiş.
O zaman burayı kırıyorum İlayda. Hadi bakalım. Kırıl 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 kır. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Aşağıda ne var? Aynen İlayda.
Abiş burayı kırsak da burayı kırsak da abi.
Aynen kardeşim. Ah! Oo. Hadi in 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 in. Arkadaşlar ben bayağı korkmaya başladım valla. Ya Allah bismillah. Arkadaşlar İlayda'yı burada etkilemek için yakışıklı bir şey koymuşlar. Bu sefer aşık olacak şimdi. Hayır abicim bana bak. İlayda. İlayda hayır.
Çık.
Hayır hayır.
Çık.
Şş, hayır.
Çık. Vay kaslı erkeğim benim. Abiş sen git. Ne haber, ismin ne?
Ya oğlum eşşoğlu beş kulak, sen nasıl eşşoğlu bir abine hemen satıyorsun lan? Bırak valla döverim bu çocuğa.
Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın.
İlayda kardeşim ya arkadaşlar İlayda aşık oldu buna ya. Şimdi benimle savaşmayacak. Of of. Neyse ya kardeşim sen de sorunu sorun, savaşa başlayalım.
Efe Berke ilk soruya.
Ee, hazırım abi, sor bakalım.
İlayda'nın doğum tarihi nedir?
İlayda'nın doğum tarihi ee, İlayda eşyalı beş kulağın doğum tarihi yirmi yedi Mart iki bin on altı.
Doğru bildin. Ha ha ha.
Tamam o zaman sana sal saldıracağım şimdi abi.
Aferin.
Aa, kardeşim ne olur gel bak, bırak şu çocuğu bırak. Önemli olan kas değil.
İşte benim Efe abi şimdi her gün altına yapıyor biliyor musun? <laughs> Hay.
Ya ben burada kimin için kimin ne sorusunu cevaplıyorum ya. Tamam ben sana savaşıyorum.
İşte.
Oğlum dur lan eşyalı beş kulak, ne yaptın? Arkadaşlar manyak mı kız?
Allah.
Aa, gel lan buraya. Gel lan buraya. Aa dayak yiyorum, dayak yiyorum, gel lan. İlayda vallahi senin doğum gününü sordu. Doğum gününü cevapladım. Oğlum ne yapıyorsun? Sattı beni arkadaşlar.
Burada biri daha var, kaç. Ay bunlar çok tehlikeli.
Oğlum vur şuna vur. Aa, aa, arkadaşlar vallahi kafayı yiyeceğim. Allah oğlum ne yapıyorsun, bana vuruyorsun. Oh arkadaşlar vallahi top oldum. Bir İlayda vuruyor bir bu vuruyor. Oğlum niye bana vuruyorsun?
<laughs>
İnsan hiç abisine vurma, eşşoğlu beş kulak. Sen nasıl abisin kardeşsin? Oh tamam arkadaşlar bunu da öldürdük.
Eee, abicim öldü, kaç yaşında adamdı.
Ya yürü hadi ya.
Ölmedi tamam.
Allah Allah. Tamam kardeşim sen de.
Sakin ol.
İlayda. İlayda.
Bunları, bunları almak istiyor musunuz?
İstiyoruz istiyoruz.
Aferin İlayda, aslanımsın.
Ne demek abiş? Abiş bana bunlardan birkaç tane verir misin acaba?
Tabii ki de veririm. Önce sorumu cevaplamanız gerekiyor.
Tamam bu sefer de İlayda cevaplasın ya. İlayda sor.
Tamam, soruyorum. Efe Berke ailesi sizce bu videoya kaç bin like atacak?
Hmm, abiş bu soru bizim takipçilerimize geldi. Arkadaşlar size güveniyorum. Bu video eğer on bin like gelirse bu sorunu doğru bileceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Ne olur like atın.
Evet arkadaşlar ne olur like atın.
Evet. Cevabı dinliyorum.
Cevap on bin.
Hmm, bakıyorum şimdi yorumlara. He, aferin, hepsi abone olmuşlar, like atmışlar.
Gel lan buraya.
Allah!
İleride dal, ileride dal.
Gel lan buraya.
Yapıştır abicim, yapıştır yapıştır yapıştır.
Ya pu pu pu.
Oğlum al bakalım sana, al bakalım sana, al bakalım. Oğlum bana vuruyorsun.
Allah ya yaşka yaşka padişah vurdum.
Eşşoğlu beş kulak, sen nasıl bir kardeşsin ya? Al sana, al sana, al sana, al sana.
Abi şimdi niye ben ölümsüz?
Abicim bayağı güçlü birisi de kendisi. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Aa ileride saldır abicim, saldır saldır. Öldü öldü, az kaldı.
Uzaylı gücü.
Al bakalım, al bakalım. Hı, oh, hı, oh. Oh tamam öldürdük. İleride çabuk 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 topla altınları, topla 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 topla.
Para, para yeme işlemi başlıyor.
Abicim yemeyeceksin, yemeyeceksin, yapma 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 yapma.
Abi ben bunu tuvalette çıkarırım, sen rahat ol.
Hayır hayır hayır, iğrençleşme. Ka topla şunları, topla.
Tamam tamam tamam.
Hadi hadi. Arkadaşlar altınları topla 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 topla.
Altınlarım vardı gitti mi?
Ee, bitti mi?
Dolarlar eurolar bitti mi?
Dolarlarım vardı gitti mi? Arkadaşlar koşalım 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 şöyle. Heh, çık ileride, çık çık şimdi abimin kafasına girelim bakalım abimin kafasına ne var.
Abicim kafası bence boştur abi. <laughs>
Hadi gel gel gel. Arkadaşlar neredeyse bir sürü altınımız oldu. Gel ileride şunları eve koyalım abicim. Oğlum ne yapıyorsun? Eşeği beş kulak, bir sakin ol.
Topuk, topuk abi, topuk, topuk. Orada biri daha var abi, sakin olalım.
Arkadaşlar şimdi ee, altınları nereye saklayacağız? Şu kapıyı kapatalım. Yani altınlarımızı nereye saklayacağız?
Abi bak buraya abiş altınlardan kendime iyi yapacağım, dur.
Evet abicim.
Ya dur ya yapma. Şimdi buraya kendime ileride yazacağım.
Arkadaşlar gerçekten yani eşeği beş kulak bir kardeşim var.
Altınlardan çok zenginiz. İyi tamam abi, il oldu. İl.
Tamam il aynen. Hadi ileride şimdi aşağı inelim. Arkadaşlar abimin kafasında ne var hiç bilmiyorum ama gideceğiz bakacağız. Uy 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 uy. Abi. Abicim biz direkt şuradan aşağı atlayalım.
Abi şimdi aaa!
Atla.
Atlama sakın. Sakın atlama. Sakın atlama.
Neden, ne oldu?
Canım bir kaldı. Burada bir şey yok.
Nasıl yok? İleride orası bomboş mu?
Evet burası bomboş. Bak.
Arkadaşlar demek ki abimin kafası bomboş harbiden. <laughs> İleride gel o zaman.
Kaldır burada.
İleride nasıl alt tutacağım seni?
Abiş. Bana ne yap biliyor musun sen? Saçlarını uzat.
Geldi mi?
Bana, bana saçlarını uzat. Saçlarını uzat.
Tam dur bir dakika tüküreceğim. <laughs> Geldi mi?
Abi, abi on dakikaya geliyor. Çok. Allah ya. Abi bir tane daha geldi. Ya dur çok, çok uzun zamanda geliyor.
<laughs> İleride bir şey diyeceğim.
Abiş. Rapunzel gibi saçlarını uzat. <laughs> Öldü. Bacaklarını kırdın sen zaten, bacakları yoktu hiç oldu. Doktor bey. Abişim ölecek mi? Ne olur ölmesin. on yıl sonra ölsün.
Arkadaşlar bacaklarımı kırdım. Oradan düştüm, sakat kaldım. Aa! Ne oldu lan? İlayda nereye gittin? Arkadaşlar İlayda nereye gitti? Bacaklarımı kırmamıştım da.
Lan İlayda. Arkadaş İlayda kayboldu ya. Lan İlayda nereye gittin? Neyse Berke ailesi. O zaman ben videoyu yavaştan yavaştan bitireyim. Çünkü İlayda da kayboldu. Hala kanala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı, like yorum atmayı unutmayın yani. Bu arada arkadaşlar şu Kaan abişimin içindeki e, şeyle de savaşmam lazım yani. Ona da savaşırsam herhalde yenmem lazım. Çünkü arkadaşlar bunu da yenme, yenmezsek olmaz yani. Haydi bismillah. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Al bakalım sana. Al bakalım sana. Al bakalım. Lan oğlum hoş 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 hoş. Al bakalım sana. Eşyalı beş kulak. Allah arkadaşlar uça, uçarak vuruyoruz arkadaşlar. Uçarak döveceğim bunu. Hı, hı. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Aha hala ölmedi. Hı, hı. Gel bakalım. Al bakalım sana. Al bakalım. Öldüreceğim oğlum seni. Öldüreceğim lan. Öldüreceğim lan. Öleceksin lan. Öleceksin lan. Öleceksin lan. Öleceksin. Öl. Öl. Aa, ıh, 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 ıh. Vallahi öldürdük arkadaşlar. Vallahi şuradan düştük. Neyse Berke ailesi, dediğim gibi videomuz bu kadardı. Hala kanala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı, sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın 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 tıklayın. Hepinizi seviyorum. Hepinizi anlayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Ve yarın on yedi sıfır sıfırda yeni video. Bay bay.